Bunu daha önce anlattım mı hatırlamıyorum doğrusu. 4 sene önce İzmir'e gittiydik bir arkadaşla. Havaalanından inmişim. Bir arkadaşın yanında kalacağız ama onun da işleri akşama doğru bitiyor. Ulan ilk defa gitmişiz. Nereye gidilir, ne yapılır hiçbir şey bilmiyoruz. Elimizde bavullarla köyden şehre yeni inmiş Yeşilçam köylüsü gibi geziyoruz ortalıkta. O zamanlarda hoppa zamanlarım. Jemi sürmüşüm piyasaya. İşime göre kısmetimiz bayağı açık. Ekmeğimizdeyiz yani. Gelmeden önce biraz trafik yapmıştım. Birkaç randevum var. Onlardan biri de bayağı hoşuma gitmişti. Kafa yapısı 10 numara, tipi çok iyi, tarzı da öyle. O sırada onunla ön buluşma yapalım dedim. Buna ön buluşma mı denir tam bilemedim ama asıl randevuda birbirimizi tanımak için harcanan süreden kurtulmuş oluruz bu sayede. O sırada da arkadaşla bayağı yorulmuşuz. Rastgele bir kafeye attık kendimizi. Temel fizik kurallarından biri de şudur. Bir yerde rastgele seçtiğiniz mekan daima kötüdür. O kafeyi biri yapmış olamaz. Her yeri ilmek ilmek zevksizlikle dokunmuş. Kendi kendine var olmuş koaservat kafe. Satış yapması için tasarlanmamış. İçine girince burada kara para aklanıyor dersiniz. Girmiş internete kafe nasıl kurulur yazmış da öyle kurmuş kafeyi. Hani zengin çocuklara akranlarına çalışıyorum demek için koftiden işi uydururlar ya. Bu da o kafeyi açmış. <laughs> Neden bilendiğimi anlayacaksınız. Oraya geçince aradım kızı. Neredesiniz dedi. Almaya geleceğim. Tam cevap veriyordum. Dedi bir dakika. Pop müzik mi çalıyor orada? Bilerek oturmadık, normalde dinlemem demeye kalmadan yüzüme kapattı kız. Ulan Fazıl Say'ın kızına mı yürüdüm, ne yaptım? Metallica bile böyle tepkiler vermiyor pop'a. Ki videosunu da açıp izleyebilirsiniz yani. Meğer bu kız da kalitesiz şeyleri tüketenleri hayatına almayanlardanmış. Takdir ettim bu yönünü. Ben de pop dinleyen biriyle konuşmayı ilerletmem ama bu kadar da tepki vermem be. Önce bir hakim karşısına çıkarırım. Hemen yargısız infaz yapmam. Ama işte yapay seçilim için de bunlar gerekli. Böyle böyle bitirebiliriz pop müziği. Ha sonrasında ne yaptın derseniz arkadaşa anlattım durumu. Gülüştük, dalgasını geçtik biraz. Sonra diğer kızı çağırdım.